Lütuflardan mahrum olma, hak aşkına edep yahu. İnsan iken hayvan olma, hak aşkına edep yahu. İnsan iken hayvan olma, hak aşkına edep yahu.
Bir Celeliye tablosuyla yine karşınızdayım. Bu 5. çalışmamız. Bu çalışmamızda Edep Yahu tablosu çizeceğiz. Hep ayet çiziyorduk. Bu sefer de Osmanlıca bir yazı yazalım dedik ve Edep Yahu yazdık. Bu çalışmamızı da aynı diğer çalışmalar gibi ilk önce siyah beyaz çıktısını aldık ve camın arkasına yapıştırdık. Ondan sonra kalemle çizimini yaptım. Yavaş yavaş dıştan başlayacağım boyamaya. İlk önce yaprakları boyayacağım. Sonra dış çerçeveyi boyayacağım ki yazılarımız silinmesin diye. Ondan sonra yavaş yavaş içini boyayacağız. Herhalde bir 15 günümüzü alır. Bu yaklaşık bir haftamızı aldı zaten bunun bilgisayarda. Bir iki günde çizimi sürüyor. 10 günden de inşallah bitirmiş olacağım. Bunu da yine nasiplisi bakalım kim olacak. Bu kültür çok eski bir kültür. Bu kültürü yaşatmak, gelecek nesillere aktarmak. Son 20 yılda bölgemizde kültürel bütün aktiviteler, yani kültürel bütün el sanatlarımız yok oldu maalesef. Mesela kilim işleyen kalmadı, keçe yapan kalmadı, tepir yapan kalmadı. Kültürel öğelerimizden hiçbir şey kalmadı. En azından ben bunu keşfettim. Bunu geliştireyim ve bunu yeni renklerle, yeni motiflerle, yeni tekniklerle bunu en azından yaşatalım. Bölgemizde kültürel bir çalışmamız olsun dedik ve bu şekilde yola çıktım. Bu 5. tablom. İnşallah güzel bir tablo olacak. Bakalım beğenirsiniz inşallah.
Allah için edep yahu.
Resmimizin son rötuşları da bitti. Gördüğünüz gibi Edep Yahu yazısı dün akşam bitirdim. Bir Hu yazısı kalmıştı. Onu da şimdi siyaha boyadım. Bu sefer değişiklik yapayım dedim. Yazıyı iki renk yaptım. Harekeleri de yaldızlı boya kullandım. Kurşun rengi. Şimdi bunun şu çerçevenin içi boyanacak. Onu da turuncu rengine boyayacağım. Şurası da şu arka planda. Onu da dediğim gibi arka kartonu boyayacağım. Ya da ona bu sefer değişik bir şey yapacağım. Deri kullanacağım. Bakalım deride güzel duracak mı? Eğer deride güzel durursa bundan sonra deriyle yapacağım arka planını boya yerine. Bakalım nasıl olacak.
Hesap vakti gelir vallah edep yahu. Ahirette hesap vakti gelir vallah edep yahu.
Bir Celeliye tablosunu da bitirdik. Bu sefer Osmanlıca Edep Yahu tablosu çizdim. Celeliye bizim yöremizde daha çok Mekke, Medine, Allah, Muhammed, Peygamber adı, Hazreti Ali ismi, Hasan, Hüseyin ismi, ona benzer dini motifler daha çok yöremizde. Ben bir değişiklik de yapayım dedim. Bir tane de Osmanlıca bir şeyler deneyeyim dedim. Ve Edep Yahu. Hakikaten insanda edep olmalı, insan edepli olmalı. O yüzden bunu hediye edeceğimiz kişi ofisine assın ya da evine assın. Ona karşı edepsizlik edenler en azından edebine takılsın buna bakarak diye bir Edep Yahu tablosu çizdim. Şimdi getirdim çerçeveciden. Bakalım nasıl olmuş. Ben çok beğendim. Artık takdir sizin. Bismillah. Gördüğünüz gibi edep, edep, yahu. Yani yahu, hu Allah'tır ama biz burada edep yahu, yani bir kişiye diyoruz. Edep yahu. Bu şekilde bir şey yaptım. Bu sefer dediğim gibi yine değişiklik yapayım dedim. Simli boyalar kullandım. Pahalı bir boya biraz. Olsun, aldım. Beyazını bu çerçeveye kullandım. Kurşun rengini de buraya kullandım. Bu resimde yani toplamda 4-5 renk kullandım. Fazla şey yapmadım. Böyle bir çalışma oldu. Umarım beğenirler. İnşallah şimdi başka bir tane Celeliye tablosuna başlayacağım. Bakalım bunun kısmetlisi de kim?